Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün annemle su balonunu duvara tek de atan kazanır oynuyoruz.
Patlatma. Tamam, pa- su balonu patlatma challenge.
Evet, şurada defterim var zaten, artı eksiye yazacağız. Oyun sonundaki ödülümüz de arkadaşlar kazanan kaybedene, ama pardon kaybeden kazanana yemek ısmarlayacak.
Yemek ısmarlasın. Tamam, şimdi bana demeyin çocuğa yemek ısmarlatıyor diye. Çünkü o ne kirli çıktı. Benden çok <laughs> sorun değil mi? Kızım o be.
Neyse.
Şimdi Maya ilkinde patlatırsan
Bakın arkadaşlar, ben bir su balonu alayım. Ben turuncuyu çok sevmiştim şişirirken.
bana da getir bir tane. Ya bu ilk şişirdiğim benim. Böyle minnak oldu. Onu bana veriyor.
Arkadaşlar şimdi biz bu, bu zor şey oluyor ondan.
Tamam, bu ilkinde Maya eğer patlatmayı başarırsa artı alıyor.
Duvara bu arada. Bu arada duvar ışık.
Üç tane hakkı var. Maya bir dakika. Üç tane hakkı var. Eğer üçünde de patlatamazsa sıra bana geçer.
Hayır.
Evet. Sıra bana geçer o zaman.
Tek hak. Hayır biliyorum da tek hak da atmamız gerekiyor ya.
Ama o zaman senin artı ya da ben patlatmadan onun artısını ben alıyorum. Üçünde de patlatamazsa.
Evet. Arka, hayır anne, herkesin tek hakkı var.
Şu ama nereden başlıyorsun?
Öyle anlaşmıştık. Böyle tek tek tek.
Hayır. Üç kere atabilirsin. Sadece ilkinde patlatırsan hemen artıyı alıyorsun.
Ha, anladım.
Üç tane de patlatamazsan bana geçiyor senin artın. Nereden başlıyorsun? Sen benden önce baş.
Peki ikide ve üçte de eğer atabilirsek yine artı alıyoruz değil mi?
Evet.
Tamam. O zaman
Sadece üç, üçte de atamazsan sıra bana. Oho Maya gel dibine git.
ya.
Tamam tamam o kadar da gelme ama. Bak şurada küçük yeşil otçuk var ya. Heh.
Ay.
Aa, bu minnak nasıl olacak? Dur ben daha geriden atayım.
Anneminki bak patlamış arkadaşlar. Ana.
Aha patladı. <laughs>
Aa, dur artılarımızı yazalım. Gelin arkadaşlar.
Tamam tamam şimdi yazma. Nasıl olsa ikimiz de attık. Ben bu sefer Maya sen pembe mi patlattın?
Hayır, ben turuncu ve turuncuyu alma anne.
Tamam ben pembe alıyorum.
Ben Maya. İkimize de birer artı koyuyorum. Evet.
Sana ne renk alayım?
Ay, sayfayı kapattım ben arkadaşlar. Heh.
Maya. Sana ne renk alayım?
Anne ben yine tur... Ah, elim elim elim.
Ben pembe aldım.
Şurada ne var çarptı bana.
Orada bir şey yok. Hadi.
Önce ben yine
Tamam dur sen daha ön... Kızım önden başlıyordun ya sen benden. Heh.
şu çiçekçikten
Tamam başla. Oho Maya o kadar da değil. Hadi kız at artık.
ama
E, bunlar bir kere de patlıyor. Aa. Kap, kap iki tane daha.
artı. Anne sen yaz artıları.
Tamam sen balon seç.
Ay, en büyüğünü alıyorum. Sen de al bir tane. Anne.
Ben beyaz aldım.
Yavaş at biraz.
Sen daha önden başlıyor atıyordun ya.
Biraz yavaş. Önce sen at bu sefer.
Neden?
Önce sen at.
Aa, korkuttun beni.
Ama
Ya seninki dışarı gidiyordu. Al sen seç, ben artıları koyuyorum.
ama bir saniye dış, dışarı gidince eksi oluyor.
E, onu da atmayacaktı işte.
O zaman ben kaybettim şimdi. Hayır bir şey.
Dışarı gitmedi ki seninki. Patlattın. Hayır patlattın.
He tamam.
Almadın.
Sen de alacaksın.
Tamam al benim için de.
Bana da altı yazdın değil mi?
Evet.
Aa, bunun biri patlamış.
Tamam yapacak bir şey yok. Onun artısını bana yazalım.
Hayır. Onu kimse yaz.
O minnak patlatabilecek misin?
Evet.
Bak büyükler daha iyi patlıyor.
Biliyorum.
Tamam. Hadi bir, bir adım da.
Ben elimde sıkarak patlatayım mı?
Yok her tarafı şimdi su olur.
Aa, ama ben küstüm.
Maya. Bak bakayım patladı mı?
Nerede balonu?
<laughs> Maya ya. Oh, nasıl becerdin onu?
Balonu. Patlamış, tamam.
Ha, o yüzden bulamamışsın.
Eksi mi artı mı?
Hazır yağmurlar yokken yoksa burası çamur oluyor. Yollar daha yapılmadı, bahçe daha yapılmadı.
Ya of, ben kendime eksi yazıyorum. Hadi annem de atamasın.
Senin eksi mi? Patladı ama yine de ya.
Hayır ama dışarı gidince olmuyor dedi.
Yok yok patladı yine de yaz.
Anne olmuyor dedi.
Yaz yaz.
Anne.
Sonra kaybedince ağlıyor.
Hayır alamayacağım hadi.
Tamam.
Tamam.
Tamamdır. Kendini, kendini eksi mi yazıyorsun?
Aa. Hı hı.
Ha?
Aa.
Maya ben bu sefer sarı alıyorum.
Aa. Sayfayı kaybettim. Anne sen buraya koymamışsın.
Önemli değil. Koydum. Maya sana pembe aldım, kendime sarı aldım. Hadi.
Bana sarı.
Hadi fındığım. Tamam al sarıyı sen al. Oho Maya sen daha bir artı eksi.
Ama anne sen sayfayı kaybetmişsin.
Kuzum hayır arasına bıraktım kalemi. Olsun gel istediğin yerden devam et.
Anne o artıların
Artıydı ya zaten şimdiye kadar hepsi.
en baştan mı yazayım?
Yaz işte artı eksi koy gel. Maya illa. <laughs> Sanki toplamda kaç sayfa var?
Bir saniye. Artı artı bu ikinci turumuz mu bizim?
İkinci turu yok ki Maya işte yaz, devam ediyorsun. Yaz gel artı eksi.
Tamam. Ben şimdi turu yazmadım.
Hadi sarı mı istiyorsun?
Hı hı.
Kalemin pomponu da uçtu.
Ne?
Düştü. Ver pomponu bana.
Yok.
Ne istiyorsun? Sarı mı pembe mi?
Sen de.
O nasıl bir atıştı? Maya bunların zaten üçe falan kalma gibi bir durum yokmuş. Hemen patlıyorlar. Toprağı bile patlattı. Yaz birer artı daha. Şimdi sen bir tek eksi aldın. Bu sefer ben yeşil alıyorum Maya. Ha, sana da yeşil. Al. Sana büyük yeşil, bana küçük yeşil. Gerçi bunu sana vermem lazım ama. Seç. Hadi. Patlat. Yalnız bu duvarları bunları var ya küçük küçük zor temizleyeceğiz. Aa, bunlar hemen patlıyor. Bu sefer al. Mor pembe.
Tüh. Ne, ne yapıyorsun? İlla başka renk alacak. At. Dur geliyor, ben de aynı yer atayım bari. Buraları bayağı şey yaptık ya. Çok. Sana bu sefer farklı olsun diye şunu alıyorum hayatım. Kırmızı da desek olur. Koyu pembe de desek olur.
Kırmızı kırmızı bayağı net kırmızı.
Hadi fırlat. Alttan atıyorsun artık ha. Teknik değiş. Al ben de bir tane üreteyim.
Ya anne ama o benim tekniğim.
<laughs> Vallahi bunlar her teknikte patlıyor Maya. Şimdi sana sarı alıyorum.
Hı hı.
Sarı pembe. Ben pembe aldım. Pembe mi istiyorsun? Tamam. O nasıl atış mı? Ay gerçekten toprakta bile patlıyor. Duvara gerek yokmuş.
Sen yaz bu sefer de.
Tamam. Geldik, yoruldun değil mi? Bana ne aldın? Pembe. Evet, demek zıplayarak artık ha. <laughs>
Ya ama anne sen hep benim yöntemlerimi alıyorsun.
Aşkım hoşuma gitti. Ben de yapıyorum oralarda. Sanki patlamıyor da senin yöntemlerini kullanarak patlatıyor. İyi al hadi, ikimize de pembe. Farklı yöntemlerde. Büyük küçük. Hadi. Gönder. Tamam, bakmıyorum ben sana.
Önce, önce sen.
Tamam. Yazayım mı ben? Şimdi ikimize de sarı alıyor. Yalnız hepsini de bir büyük bir küçük yapmışım ben. Gel gel. Aldım aldım. İki tane. E tamam, iki, iki erkeği aynı anda.
İkişer, aynen ikisini birden atalım.
Tamam hadi.
Üç, iki.
Dört tane mi atacağız?
Ee, üç, iki.
Hadi. Bir, iki, üç. Oh.
Anne senin bir tanesi dışarı gitti.
Hadi canım uydurma. Uydurma uydurma, gel buraya, gitmedi. Yalnız var ya küçük küçük Maya bunları rengarenk.
İki tur hakkına göre yazıyorum.
Şimdi Maya bir tanesi içinde patlamış şu sarı. O yüzden iki mor bir beyaz. Gel. Şunların ikisini sen patlat. Bir tanesini ben patlatayım. Hangisini istiyorsun? Ha, ay Maya bu kötü oldu işte.
<laughs>
Ben de şuraya patlatayım ki biraz temizlesin. Ha.
Aa bir tane daha. Dur dibindeki suyu şey yapayım.
Neyse yarın. Dur dur dur. Ver bana ver bana ver bana. Kızım versene.
Şimdi onları toplayacağız.
Ben kaybettim.
Ee, şimdi bana ne ısmarlıyor?
Ne istiyorsun?
Ne, ne isteyeyim?
Bugün mü ısmarlayacağım?
Fark etmez. Hadi gel.
Bir saniye. Öncesinde kaç tur oynadığımıza bakacağım.
Kızım onlara bakmana ne gerek var?
Aa, benim bir eksim var. Aa.
Tamam. Hadi gel, sen bana ne ısmarlıyorsun onu söyle. Ne isteyeyim?
Ee, pizza. Slice'dan.
Marka verme canım. <laughs> Tamam.
Yo, slice.
Çok güzel değil mi pizzaları? Hı.
Ee, sonuçta arkadaşım.
<laughs> Tamam. O zaman pizzayı kaptım Maya'dan. Tamam.
Slice'dan.